Dua kabul olmadı. Halbuki bütün dualar kabul edilir. Ama, evet aması var. Onun şekli değişebilir semrenin. Verilen meyvenin, semrenin şekli değişebilir. İnsanın istediği gibi değil de başka bir şekilde verilir. Bir kere şunu düşünün. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam bir dua etti. Ey Allah'ım, Arap ülkesinde muazzam bir peygamber gönderdi. Onu biliyorsun Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Rabbana ve ba'as fihim rasulen. 3000 sene sonra bu dua yerine geldi. Düşünebiliyor musunuz? Bu ülkede, bu memlekette büyük bir peygamber gönder.
Yani Muhammed için.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta kendisi de derdi ki ben İbrahim'in ettiği duaların semeresiyim sallallahu aleyhi ve sellem, bunu bile söylerdi. Ama ne semere ki ne semere.
Evet.
Ne meyve ki ne. Böylesi görülmüş mü dünyada? Hiç.